Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi sınıfa girelim. Yüzümüzü gösteriyoruz şöyle şu kartlardan. Sonra da anahtarımızla giriyoruz. Acaba çocuklar yaramazlık yapıyor mu? Biraz ses geliyor gibi de neyse. Aa, çocuklar sessiz olun. Of, herkes bağırıyor. Çocuklar sessiz olun lütfen. Ay şöyle şunları şuraya yerleştireyim. Çocuklar sessiz olmazsa ders işleyemeyiz. Ya sessiz olun. Başkan kimdi bugün? Bugün bunları ayarlayacağız. Gerçekten yeter. Abarttınız iyice. Şunları koyalım. Uf. Ay çok sıcak burası ya. Gerçekten şöyle vantilatörü çalıştıralım. Evet, eski düzenek geri gelecek. Şimdi hemen yapalım. Çocuklara e, büyüdüğünde ne olmak istediğini çizsinler. Birinci dersimiz bu olsun şimdilik. Çünkü dersler daha ayarlanmadı. O yüzden şimdilik bu olsun. Hadi çocuklar yapabilirsiniz canlarım. Ben de o arada işlerimi yapayım normal olarak. Yani şu işler derken şunu yapacağım. Şimdi bir dakika. Ay. Hı. Hı. Şöyle. Ay. Şöyle bunun içine bakalım. Allah Allah. Ay, yok arada bir şey. Neyse. Şey yapalım. Şey. Şunu kapatayım bir ilk önce. Ay, i, e, ü. İğrenç bir ses çıktı.
Oh my God. Evet çocuklar, biraz daha sessiz olabilir miyiz? Çocuklar, biraz daha sessiz olun. Ay gerçekten yaz tatili. Bunlardan yaz tatili oldu. Şimdi buraya şey yazacağız. Hmm, ne yazalım? Kitap kurdu yazalım. Evet. Şöyle hemen bu bantın ucunu bulalım. Çocuklar, nasıl gidiyor resimler? Hobilerinizi de diğer kağıda yapın, tamam mı? Yani küçüklük hobilerinizi, şimdiki hobilerinizi. Ve herkes yorumlarda büyüyünce ne olmak istediğini yazabilir mi? Küçük bantlar. Tamam. <clears throat> Şöyle kitap kurdunu yapalım. <laughs> Ay. Evet çocuklar, yaptınız mı? Yapanlar bir getirsin bakalım. Şöyle.
Evet. Kitap kurdumuz kim acaba? Ay bant böyle oldu. Neyse daha iyi açılır. Evet çocuklar, benim kalemim hiç düzenlenmemiş. Gerçekten. Şimdi yeni yaptığımız kitap kurdunu asalım. Lütfen çocuklar düzenleyin. Şimdi şöyle. Şöyle oldu. Kibar ve sade bence. Başka ne yapalım? Örnek öğrenci yapalım. Örnek öğrenci. Kitap kurduyla örnek öğrenci şimdilik yeter bence. Ama çok olmasın yani. Daha burayı toplayacağım. Oh my god. Başka ne yapalım? Örnek öğrenci okey. Örnek öğrenci. Evet tamam. Şimdi bantla bunu yapıştıralım. Yaz kursumuz diğer kurstan daha eğlenceli olacak. Herkese hayırlı olsun. Sınıfa da bir sürü kişi katılsın. Çünkü sınıfımız büyüdükçe daha çok video gelecek. <laughs> Bantımız yamuk oldu. Oh my god. Ne yapacağız? Olsun. Bir şey de yamuk olsun. Ne olacak? Çocuklar bir şey olmaz. Değil mi? Değil mi? <laughs> Başka ne yapalım? Hmm. Günler. Günleri yazalım bir de. Önemli. Ay. Şöyle çıkarabilirsek güzel olacak. Bir de beş saat sonra çıkaracağım kesin. Ya yamuk çıkmasanıza. Şuradan sonrası kullanılır. İnşallah. Heh. O dermiş. Şöyle yapalım. Şu bant meselesi ceza ya ceza. Bir öğretmen için ceza. Örnek öğrenci mükemmel oldu. Kır, karmaşık karmaşık. Olsun. Olsun. Biraz da pozitif düşünmek lazım. Şöyle yapıştıralım. Kitap kurdum. Veya bunları yapıştırmasak. Böyle yazsak nasıl olur? Anlayamadınız. Çünkü ben de şey yapamadım. Şöyle yani. Bunları yapıştırmayacağız. Böyle her hafta yazacağız. Bence daha güzel olur. Hmm. Sınıfımızdaki kişilerden yazalım. Biri kitap kurdu olsun. Şu an sallıyorum. Hiranur kitap kurdu olsun. Örnek öğrenci de Yusra olsun. Evet, şimdi bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya koyacağım. Ve bence daha güzel olacak. Çünkü neden güzel olmasın? Yani.
Niye güzel olmasın? Her şey güzel olacak. Daha güzel olacak. Şu burası var ya, şu an felaket dağınık. Yani o yüzden biraz gıcık kaptım buraya. Dağınıklığı sevmiyorum. Ama dağılıyor yani her şey illaki. Ne yapabilirim bilmiyorum ben de. Yani toplayabilirim mesela. Mantıklı. Şöyle. Bunları toplayayım ben. Çocuklar da o arada getirdiler birkaçı. Biraz bekletmem lazım çocuklar sizi. Onun için özür diliyorum. Ben de şu an ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden böyle oldu. Haberiniz olsun yani. Yoksa böyle bir şey yapmam. Sizi bekletmem. Şöyle koyalım. Çok güzel oldu biraz daha. Çok güzel olmadı da. Biraz daha iyileştim. Ben hemen buraları da toplayıp geleyim. Oh be, şuraya bak ya. Çok güzel oldu vallahi. Ay bu da iyi. Şuraya. Şuraya. Evet. Şimdi kaç dakikamız var telefondan bakalım. Ah, zile iki dakika kalmış. Hadi çocuklar gidebilirsiniz. Biz teneffüse çıkalım. Sonra derse geliriz. Hemen sınıfa girelim. İlk önce bunu böyle yani şöyle. Hop girelim. Oo, hiç kimse konuşmuyor. Aferin size çocuklar. Sizi tebrik ediyorum. Şunu şuraya koyayım. Aa, bu da bu da ne böyle? Oh my god. İmza. Dört tane imza. Bir arkasına bakalım. Hmm. İsmimizi yazalım. Ah, yazamadım. İsmimi yazdım ve bu içerikleri kabul ediyorum. Kabul ettim. Ve imzamı atacağım. İmzamı atalım.
Evet çocuklar, imzanın kimin attığı belli olmalı. Soy isminizi kullanabilirsiniz. Ama ben genellikle imzada soy ismi kullanmıyorum. Neden bilmiyorum. Çünkü zaten bulamıyorum. Kendi ismimle yapıyorum. Kısa üç harfle. Yani o yüzden evet, e, konumuz da zaten Türkçeden imza. Şöyle Yusra'cığım, götürür müsün müdüreciğim? Kuzum evet. Teşekkürler. Şöyle hadi kitabı açalım. yüz yetmiş yedi. Ay bu ne böyle? yüz yetmiş yediyi açalım. Hı. Evet, yüz yetmiş yedide ikinci soruya bakalım bakalım. Hı. Şimdi aşağıdaki verilen imzaları inceleyelim ve imzaların imzalar ile ait olduğu kişilere eşleştirelim. Şöyle şurada bakın, bu bir dakika. Bu Mehmet Akif Ersoy'un imzasına benzemiyor mu? Evet, o zaman hemen Mehmet Akif Ersoy üçmüş. üç yazalım. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası. Evet. Birmiş o da. Sonra da zaten iki kaldı. Evet, yüz yetmiş yediden yüz seksen bire kadar gitmenizi istiyorum. Hmm. Ee, şurayı ben de yapayım. yüz yetmiş sekizi de yapalım. Okul pikniğine katılıyorum formu. Pikniğe katılacak öğrencinin adı, soyadı. Ee, yani ben şu an kendimi öğretmen gibi düşünüyorum burada. Sınıfı şubesi. dört B telefon numarası. Hemen yazayım. Ev adresi yazayım. Öğretmenin adı, soyadı. Yani benim adım soyadım yazayım yani. Veli adı soyadı.
Velisinin telefon numarası şöyle. Evet, oraları yapabilirsiniz çocuklar. Şimdi ben de sınıf programını mı yapsam? Şöyle şey günler yapayım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Çarşamba. Tam sığdım. Pazar pek belli olmasa da yine oldu. Şöyle. Buraları hemen bantlayalım. Ha. Hey. Hmm. Bant. Üf, iğrenç olmuş bu ama ya. Hmm. Şöyle açalım. Bunu da. Şöyle okey to. Bugün pazar. Pazara şöyle bir tik atalım. Herkes bunu evde yapsın. Okula geldiği günler diye.
Başka ders programımızı kafamıza göre işliyoruz. Yani mesela hava durgundur ve canımız hiçbir şey istemiyorsa sadece hayal kuruyoruz, masal anlatıyoruz, resim çiziyoruz gibi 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 eğlenceler yapacağız. Yani bizim okulda böyle. Ama dersi işlememiz lazım. Teneffüs de yapmamız lazım. Çünkü bir düzenek var. O düzeneği tıkır tıkır halletmeliyiz. Hem ders çalışmalıyız hem de eğlenmeliyiz. Okullar böyle olmalı benim gözümde. Yani. Şimdi ne yapalım? Çocuklar onu yaparken ben de bir şeyler yapmalıyım sonuçta. Bir şey. Hmm. Hmm. <laughs> Aa, çocuklar resmini getirmiş. Ay, resmini getirmiş diyorum. Ee, daha deminki şeyin geçen gün müydü? Öyle bir şey resmi çizmiştik ya, onları getirmiş. Ay çok güzel. Evet, bunu panomuza asalım. Şimdi ne yapacağız? Çocuklar, hava çok sıcak. Bedene çıkalım. <laughs> Şimdi herkes top getiriyorum. Herkes onu deneyecek. Kaç kere sektirebiliyor? Hadi. Sizce kaç kere sektireceğim topu? Çocuklar bir, iki, üç, dört, beş. <laughs> İstediğim türde sektirebilirsiniz. Bir daha deneyeyim ben. <laughs> Biraz hilecilik oldu ama olsun. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş yaptım. Hadi çocuklar, şimdi siz de deneyin. <laughs> Hadi bakalım biz bunları deneyelim. Kaç yapacağız? Skorumuz kaç olacak? Göstereceğim. Arkadaşlar, çocuklarımın hepsi çok güzel yaptı. Hepsi çok iyi sektirdi gerçekten. Hepsini tebrik ediyorum. <laughs> Maşallah yani. Tebrik. Tebrik. Evet, bugünkü dersimiz bu kadardı. Öptüm. Bay bay. Sizi seviyorum.